Herkese merhaba arkadaşlar. Gladyatör Savaşları'nın yeni bir bölümünde birlikteyiz. Yanımda Bulut var. Bulut vs Sülo. Kapışma başlasın.
Evet, ben de hakemim sanırım. Öyle sanıyorum.
Evet.
Arkadan müzik.
Hangi zırhlar gelsin söyle.
Abi şey yazsanıza birbirinize. Chain.
Chain set.
Evet.
Okey. Atalım. Ben ayarlıyorum. Bulut var. Bulut, sen de konuşmak ister misin? Merhaba de. Bulut merhaba de. Bulut.
Bulut.
Merhaba arkadaşlar. Şu an Kaan vs. Ay Sulu TR.
<laughs> Sülo 1 2 3 TR. Ne Sülo TR'si, adını düzgün söyle, terbiyesiz. Al şunu.
Bakayım. Sülo 1 2 3 TR.
Bir. Evet.
HG de var ama yazmamış. Yok lan.
HG yok, ne HG'si? Neyse. Aşağılar. Evet, ne yapayım? Başka?
Ölüyorum ben.
Yemek atıyorum. İlk baş yemek, sonra silaha karar ver. Heyecanlı.
Abi dur, ben sonra şeyim name'ini değiştirebilir miyim?
Şimdi olmaz. Şu an videodayız.
Tamam o zaman. Tamam.
Ay benimkileri de Bulut'a at.
İnşallah şarkı fazla gelmiyordur la.
Ya gelir gelmez gelmez. Hadi şey. Neye karar verdin?
Hı?
Neye karar verdin?
Kılıç olarak mı?
Kılıç ya, kılıç, balta. Ne olursa. Balta yap lan.
Iron Shovel.
Ne? Ay.
Iron Shovel.
Adını söyleyemediğin şey, okey.
Oğlum shovel denir ona. İngilizcem çok gelişmiş benim.
Iron, aynen, kürek yaptım. Diamond Shovel daha güzel bence. Diamond yapsak ya kanka.
Oğlum Iron olsun.
Ama hayır, küreği böyle kafaya geçirdim ve bunun kafası titresin. Bulut gel.
Titriyor mu abi?
1, 2, 3, 4. İkimize de ikişer tane. Gel Bulut.
Hop.
Hop.
Ben burada parkur time yapıyorum.
Hadi örümcek sesleri geliyor. Korkuyorum. Dur, dur, hala kapalı merak etme.
Ana kapalı kan. Bu önümdeki ne?
Ya nasıl o? Kapalı olur.
Bak dostum, bu ne?
Boş ver hadi, boş ver gel.
Merhaba.
Ya oğlum sataşmak için adam arama şimdi.
Tamam hadi tamam. Abi ama.
Biz hazırız. Hı?
Tamam, ben izleyici koltuğuna geçiyorum.
Ok falan. Ok çalışıyor mu bir bakacağım ben.
Dur lan, ben bakarım size.
Evet.
Çalışmıyor, ben buradan attım size.
Bakayım ben Bulut'a bir geleyim. Ya gene çalışmıyor. Oyundaki küçük bir hata yüzünden bu ileriki bölümlerde düzelir.
Belki.
Belki de düzelmez. Ama gladyatörlerini çok kullandığını görmedim. Yani en azından arenalarda. Kullanıyorsa arayın. Evet, küreği Bulut kafana geçireceğim. Hazır mıyız? Ya ne vuruyor?
Allah!
Daha başlamadı.
Lan!
Boşalt. Dur. Gündüz yapayım mı?
Tabii ki de Kaan.
Kaçta biter?
5.
1, 2, 3, 4, 5.
Tabii.
Başla.
Shovel'lar!
Ok atıyorum ve demiş yiyorum Eren.
Valla.
Aa!
Nasıl demeç yedin? Bulutu açacağım.
Aldın mı bunu?
Buluta yemiyor. Bulut yemiyor.
Ya ok atıyorsun Eren, demiçimi yiyor.
Yemedim oğlum. Bulutu atıyorum. Bulut da yemiyor.
Tamam onda yemiyor, bende yiyor, ne yapayım?
Bir kez sen atabilir miyim?
Hayır. Daha da ne yiyeceksin?
1-0. Bula.
Bulut bir şey yiyeceğim.
Oğlum vallahi sen de yemiyorsun.
Başla. Yedim oğlum sen.
Sadece sen kürekle öldün. Yerde oku gördüm ben. Olsun ya boşver.
Ya!
Ade.
2-0. Oğlum kim gelirse bizi yeniyor Eren. Atan geçen gün seni yendi. Bulut beni yeniyor.
Oh yeah, hadi.
Ne yapacağım? <laughs> Yalnız kanka bir şey diyeceğim. Benim setim tamam mı? Sanıyorum tamam. Ya benden önce vurmaya başlıyor. Hoşaf. Eren başla.
Oo, başladınız.
Anlatmaya başla. Evet sayın seyirciler.
İyi. Evet. Şu anda havadan izliyoruz bunları. Oh yeah, oh yeah. Sülo sağlam vuruyor ama gene de Bulut yendi. Bulut.
Ölümü vurmuşsun.
Kaç canın kaldı?
Yemek yiyor bu arada. Yeme.
Yemek yemiyor. Yiyemez mi?
Yeah.
Yemez yemez. Pantolonumu arakladın mı?
Woo!
Gel buraya.
Ve yine kapışma var.
Bir dakika kum ya kum kırdı ya.
Abi arkadan zil sesi geliyor, ben nefret ediyorum.
Ya bulut kırıyor, kumları kırıyor.
Olsun oğlum.
Bekle bileyim.
Ben sevini al demiştim Kaan. Abi ben görüyorum. Başladı. Evet. Büyük kapışma başladı. Ben... Aa, Kaan sen de açtı.
Ya
Oh, Bulut vuruyor.
anlamıyorum, bu chest'i açtı.
Yes, yes, yes.
Ya geri zekalı. Chest'i açtın.
Abi Atana da bana böyle olmuştu.
Chest'i açıyorsun değil mi yanlışlıkla?
Evet oğlum ya. Manyak bir şey. Ya Bulut kırma şunları.
Ya bak kırıyor. Bak kırma.
Yemek yapma.
Bu map'i yapmak için biz ne kadar uğraştık.
Oğlum videoda kavga etmeyecektik. Hadi boşver.
Bulut Yılmaz 1-0 önde.
Aptal Bulut 3-0 önde.
Abi bak öyle demeyecektik hani.
Bulut. Benim zırhlarımı arak çektin değil mi? Arak çektin.
Ben de değil.
Evet evet, hiç sen de değil, hiç. At hepsini. At. Atar mısın?
Yok.
Hayır be.
Evet, Bulut Yılmaz şu an
Olamaz.
Bari bir kere öldüreyim lan.
<laughs> Kaan bana da aynısını demiştin kanki. Aa ne oluyor lan? Aa oyunun bug'ına geldi.
Oo, 4-0.
Ya bak yüzünden be.
Sayın izleyenler, 4-0 yeniyorum.
3-0. 3-0.
Ama hayır abi, ben size
Bug değil miydi Eren o? Bug da.
Bak da.
Bug da.
Bilmiyorum.
İzleyenler,
Ama ikimize de bug oldu sonuçta. Bir kişi olmadı.
4-0 yeniyorum. Kaan
Şimdi 1 2 3 TR'ye.
Bir kere şöyle öldürecek mi? Bulut Yılmaz öldü aynen. Yeah.
4-1.
Oh yeah. Oh yeah. Tamam hadi. Bulutçum neredesin?
Al eşyalarını.
Al eşyalarını al.
Ya bak her tarafa kurduğu kumlar bile dönüyor.
5 olan kazanır. Bulut kazanırsa alır.
Ayakkabın eksik. Al şunu. Ya git al kö.
Ya oğlum kılıcımı alma.
Ya ne kılıcı, kürek onlar.
Oha başladı.
Lan niye vuruyorsun?
Ya başladı vardı.
Ya salak, yeniyordum ya.
Ama Kaan haksızlık yapma.
Hadi.
Kaan haksızlık yapıyorsun ya.
Bir dakika, yemeklerini unuttum. Al ya yemek al. Ya yemek atıyor sana. Ya yemek atayım dedim. Al, daha da vurmaya başladı.
Ben buraları yakayım da daha güzel olsun.
Ya neden?
Sadece mutfak seviyorum.
Eren kanka. Ya yakma, ben söndürmeye başlıyorum sen yakarken ama.
Ha. Ha pardon, hadi hadi oynayın la.
Ya bak gelecek vuracak şimdi bana bu.
Yes, 5-1 Bulut Bula.
Lanet olsun.
Son.
Öldürün Bulut'u, saldır kanka hadi.
Evet arkadaşlar, son.
Öldürelim. Oğlum kim gelirse bizi yeniyor. Ben bu oyunu oynasam.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Diğer bölümlerde sizinle olacağız.
5-1 Bula.
Ya bana ne, mızıkçılık yapacaktım ya. Ya bunlar kim vuruyor? Hangi hayvan?
Özür dilerim. Görüşürüz.
Hayır.
Hayır.